Merhaba arkadaşlar, eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir WordPress sitesi nasıl kurulur onu göstermeye çalışacağım. Önce bir WordPress dosyalarımızı indirelim. T R wordpress nokta org sitesine giriyoruz arkadaşlar. Bu sağ taraftaki en güzel, en güncel sürümü oluyor. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Dosyamız indiriliyor. Bu arada F T P programımızı açalım. F T P'mize bağlanalım. Domain bilgilerimize giriyoruz arkadaşlar. Burada daha önce ben girdiğim için kayıtlı oluyor. Parolamızı da girelim. Bağlanıyoruz. Bu arada dosyalarımız da indi. RAR'dan çıkaralım arkadaşlar dosyamızı. Gördüğünüz gibi bağlandık F T P'mize. <clears throat> Dosyalarımızı RAR'dan RAR'dan çıkardıktan sonra arkadaşlar sürükleyip F T P programımızın içine bırakıyoruz. Bu arada S Q L bilgilerimizi oluşturalım. Veri tabanı bilgilerimizi oluşturalım. Daha önce ben giriş yaptığım için direkt giriş yaptı olarak gösteriyor. Tekrar giriş yapayım buradan. Buradan MySQL veri tabanına giriyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir e, veri tabanı adı giriyoruz. Ben merhaba olarak gireyim. Create database diyoruz. Veri tabanımızı oluşturdu. Daha sonra bir de veri tabanımız için kullanıcı bilgileri oluşturalım. Kullanıcı diyorum arkadaşlar. Parola ise kullanıcı bir iki üç diyorum. Aynı şekilde kullanıcı bir iki üç. Burada neden verdim? bir iki üç diyelim. Tamam arkadaşlar. Create user diyelim arkadaşlar burada. Ee, kullanıcı ve parola da oluşturuldu diyor. Daha sonra bu kullanıcıyla kullanıcı ile e, veri tabanını ilişkilendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için kullanıcı adımızı ve veri tabanımızı seçiyoruz. Butonumuza tıklıyoruz. Daha sonra e, tümünü seçtikten sonra tekrar butonumuza tıklıyoruz ve e, kullanıcı adı ve veri tabanımız ilişkilendiriliyor. Bu arada dosyalarımız hala aktarılıyor. Dosyalarımızın aktarılmasını bekliyoruz. Dosyalarımızın aktarımı bitti arkadaşlar. E, aktarımı tamamlanan dosyalarda genelde e, mavi renge dönüşü yüzde yüz yazıyor. E, burada W P config sample dosyasını e, sadece W P config nokta P H P olarak değiştiriyoruz.
Daha sonra düzenle diyelim arkadaşlar bunu. Buraya veri tabanı bilgilerimize gireceğiz. Veri tabanı D B name'e veri tabanı ismini giriyoruz. Veri tabanımızın adı e, blog bir iki merhabaydı. Girelim kopyala yapıştırma yöntemiyle. Daha sonra D B user kısmına veri tabanı adımızı girelim. Aynı şekilde blog bir iki e, kullanıcıydı veri tabanımızın adı. Kullanıcı adımızın ismi. Parolası ise kullanıcı bir iki üçtü. Kullanıcı bir iki üç diyoruz. Daha sonra kapat diyoruz. Ee, kaydedilsin mi diye soruyor. Evet diyoruz buraya da. Tamamlandı bu da. Daha sonra e, sitemize bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, sitemize girdiğimizde böyle bir ekran bizi karşılıyor. Buraya e, sitemizin başlığını giriyoruz. Site başlık diyorum buraya. Kullanıcı adı admin diyorum. Parolamızı giriyoruz. Admin bir iki üç diyorum. Admin bir iki üç, tekrar parolamı tekrarlıyorum. Burada e, e-posta adresimizi istiyor. Bunu da e-posta adresimizi e, giriyoruz. Daha sonra burada sitemi e, Google veya Technorati e, gibi arama motorlarında görülmesine izin versin mi vermesin mi diyor. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. İzin verilsin diyoruz. WordPress'i kur diyoruz. Daha sonra e, WordPress'iniz başarıyla kuruldu diyor. WordPress'in kurulumu bu kadar arkadaşlar. E, başka herhangi bir ayar yapmamıza pek bir gerek yok. E, diğer ince detayları bir sonraki videoda anlatmayı düşünüyorum. Bu videomuz bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar.